Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle çeyizlik bir modelle karşınızdayım. Modelimi bakın şöyle düz yazmanın üzerine seçtim. Siz dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renklerle kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bu üç rengi kullandım. Siz dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Tabii ki çiçekli yazmalara yapabileceğiniz şık ve güzel bir modelle karşınızdayım. Sevgili hanımlar, sizden ricam videoma geçmeden önce eğer kanalıma gelmişseniz kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz bu arada. Rahatlıkla destek amaçlı bana abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Eğer modelde merak ediyorsanız da her gün ne atıyorum, hangi modeli atıyorum. Orada zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz, eğer tamamına basarsanız video yüklediğimde, model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımda ve modellerimde sevgili hanımlar. Evet, şimdi bu arada tüm destek veren değerli dostlara da teşekkür ediyorum. Hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, şöyle alt kısmını zürafa geçtim. Şimdi hemen yeşil ipimi alıyorum. Bu şekilde şöyle zürafa yapıp, evet, şöyle hemen zürafaya geçip şöyle bu şekilde fazla ipimi de alıyorum. Evet, zürafa yapıp hemen şöyle zürafaya geriye döndüm. Hemen şöyle zürafanın içine bir kirpik, iki kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum. Araya bir iki zürafa bırakıp hemen üçüncü zürafaya tekrar bu şekilde geriye döndüm. Tekrar zürafanın içine 1, 2, şöyle iki tane kirpik yapıp ipimi aşağı atıyorum. İki zürafa yapıp tekrar üçüncü zürafaya dönüyorum.
Ara modelim bu şekilde olacak. Şöyle tepeye 1 ve 2. 2 tane kirpik yapıp şimdi ara modelimle asıl modelimin arasında birkaç tane zürafa yapacağım. Şöyle 5 tane yeterli. Hemen şöyle 6. şöyle zürafaya dönüyorum. Hemen içine bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin içine girerek tekrar aşağı atıyorum ipimi. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. Üçüncü sıra yukarı çıkıyorum. Şöyle tekrar aşağı iniyorum. Hemen şöyle bir kirpik yaptım buraya. İpimi aşağı atıyorum. 2. Şöyle 3 tane zürafa yaptım. Hemen 3. zürafaya tekrar döndüm. Şimdi burada ilk yaptığım kirpiğin içine girerek şöyle iplerimi birleştirip hemen şöyle bir kirpik yaptım. İpimi tekrar aşağı atıyorum. Ve tekrar bir kirpikle başlıyorum. Hemen kirpiğin içine girdim. İpimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıkıp ikinci sıra ve aşağı iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıp burada 1 2 3, bu da 1 2 3. Hemen ipimi aşağı atıp ve tekrar 5 zürafa yapıp 5 zürafadan sonra hemen şöyle şu ara modelimi de bu tarafta da tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet, bu taraftaki ara modelimi de bu şekilde tamamladım. Şimdi şöyle krem rengi ipimi alıyorum.
Önce krem rengiyle başlıyorum. Hemen şöyle ipimi buradaki kirpiğin tepesine düğümümü attım. Şimdi buraya şöyle minik kirpikler yapacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle 6 tane kirpik yaptım. Şimdi hemen kirpiğin tepesine girdim. Diğer kirpiklere de bu şekilde zürafa yapacağım. Bir sıra zürafa bu şekilde geçiyorum. Evet. Şöyle bir sıra zürafa geçtim. Hemen şu krem rengi ipimi buradan alıyorum. Hemen mavi ipimi alacağım. Evet, şöyle mavi ipimi alıyorum. Ve şöyle hemen ipimi kirpiğin tepesine düğümlüyorum. Hemen şöyle zürafanın içine de bir düğüm atıyorum ve bir kirpik yapacağım. Hemen ikinci kirpimi yapıyorum. Şöyle ikinci kirpiğin tepesine girdim. Tepeye iki tane kirpik yapıyorum. Şöyle iki tane kirpik yapıp tekrar ipimi aşağıya atıyorum. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum.
Ve yanındaki zürafanın içine giriyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha ve kirpiğin içine girdim. Hemen şöyle bir ve iki. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Ve hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Ve hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Evet. Şimdi geri kalan zürafalarda bu şekilde minik yaprakları yapıp hemen tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Çok güzel, şöyle tatlı, her türlü renkle yapabileceğiniz güzel bir model oldu. Evet. Şöyle yazmaların etrafına da şöyle rengarenk de yapabilirsiniz. Her biri başka bir renkte çiçekli yazmaların üzerine rengarenk yapabileceğiniz güzel bir model. Modelim bu şekilde. Umarım size beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.